Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Müftülüğümüzün kitap tanıtım programımızda tekrar sizlerle birlikteyiz. İnşallah hayırlı bir program olması temennisiyle tanıtacağımız kitapları sizlerle buluşturmaya çalışacağız. Birinci kitabımız, yine 3 kitap tanıtacağız. Kadın konuk evlerinde manevi danışmanlık ve rehberlik hizmetleri. Daha önceki tanıtım programlarımızda 3 seri halinde manevi danışmanlık ve rehberlik hizmetleri serisinin çeşitli kitaplarını tanıtmıştık. Bu son programımızda, bu manevi danışmanlık ve rehberlik serisinin son programında bugün bu üç kitabı tanıtacağız. Birincisi Kadın Konuk Evlerinde Manevi Danışmanlık ve Rehberlik Hizmetleri. İkincisi Çocuk Evi, Çocuk Evleri sitesi ve Çocuk Destek Merkezlerinde Manevi Danışmanlık ve Rehberlik Hizmetleri. Üçüncüsü ise Huzur Evi, Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezlerinde Manevi Danışmanlık ve Rehberlik Hizmetleri. Birinci kitabımız Kadın Konuk Evleri veya Kadın Sığınma Evleri. Aile Çalışma Bakanlığı'na bağlı kadın konuk evlerinde veya sığınma evlerinde başkanlığımızın uhdesinde hocalarımız bu mekanlara giderek buradaki kardeşlerimize dinin güzelliklerini anlatmaya çalışmakta. Bu dinin o eşsiz mesajlarını anlatırken tabii bir takım usullere dikkat edilmesi gerektiğini anlatan manevi danışmanlık ve rehberlik hizmetleri kılavuzu da bu önemde bizlere rehberlik etmekte. Bu kitabın içinde neler var? Kadına yönelik şiddet hep gündemde, medyada bu konu hep var maalesef. Sebepleri neler? Çocukluk dönemi, kültürel yönden bu konunun yaygın olup olmaması gibi sebepler, maddi sebepler, ekonomik sebepler, onlardan bahsediliyor. Toplum hayatına etkileri, kadın konuk evlerinin kurumsal yapısı ve işlevi, Şiddetin fiziki ve psikolojik sonuçları gibi konular böyle mesela şiddetin psikolojik sonuçları itibariyle depresyon nedir? Travma nedir? Bunlar ele alınıyor. Tabii bu çerçevede bu kavramları bilmenin yanında manevi ihtiyaçlar, bu konuk evlerinde, kadın sığınma evlerindeki manevi ihtiyaçlar nelerdir? Hayatı anlamlandırma. Maneviyatın en temel vasfı, amacı bu. Anlam katma hayata. Öz değerini kazanma ihtiyacı. Affetme, sevme, sevilme, empati kurma, dua ve ibadet etme ihtiyacı. Bu kitapta anlatılıyor. Tabii hocalarımızın, manevi rehberlerin hizmet sunumu açısından dikkat etmesi gereken hususlar hep bu kitaplarda bu konunun altı çiziliyor. Hizmet götürürken, dinimizin güzellikleri anlatılırken usul ve esasa muhakkak uyacağız. Nedir onlar? İsteğe bağlılık, gizlilik, danışanın gücünü fark etme, bireysel farklılıklara saygı, herkesi bir kabul etmeme, efendim kılık kıyafet, etkin dinleme, dinlediğimizi belli etme, zamanı verimli kullanma gibi hususlar bu kitapta anlatılıyor. İkinci kitabımız Çocuk Evi, Sevgi Evi merkezlerinde manevi danışmanlık ve rehberlik hizmeti nasıl verilecek? Bu konu irdeleniyor. Bu bağlamda korunmaya muhtaç çocuk nedir? Biliyorsunuz bir çocuğun anne babası belli olmayabilir. Anne babası terk etmiş olabilir. Anne babası vefat etmiş olabilir. Bu konular irdeleniyor. Başka korunmaya muhtaç çocukların manevi ihtiyaçları nelerdir? En başta sevgi. Yakın arkadaş, duygusal desteğe ihtiyaç, olumlu benlik saygısı, dini yükleme ihtiyacı, dini başa çıkma ihtiyacı. Yani oradaki yavrularımıza dinimizi anlatırken bu konulara da muhakkak ağırlık verilerek, bu usullere dikkat edilerek anlatılmak istenilmesi gerekir. Anlatmak esastır bu çerçevede. Manevi danışmanlık hizmeti, manevi rehberlik hizmeti biraz önce de söyledim. Danışmanlık ferdidir, özeldir, danışan merkezlidir. Rehberlik ise toplu yapılır, bilgiye, beceriye dayanır.
O manevi rehberlik hizmetinin ve manevi danışmanlık hizmetinin farkları burada anlatılıyor. Üçüncü kitabımız Huzur Evleri, Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezlerinde Manevi Danışmanlık ve Rehberlik Hizmetleri. Tabi burada kıymetli dostlar, yaşlı nedir? Yaşlı nedir? Onun tanımı yapılıyor. Yaşlının tanımı tabi enteresan, Dünya Sağlık Örgütü yaşlıyı şu şekilde, yani yaşa göre insanları şu şekilde kategorize etmiş. 45-59 orta yaş grubu. 59-75 yaşlı grubu. 75-90 ileri yaş grubu. 90 ve ilerisi ihtiyarlık. Bu şekilde böyle bir kategorinin olduğunu yaşlara göre bu fark anlatılıyor. Bakıma muhtaç. Tabii insan belli bir yaştan sonra fiziki yönden bir takım sıkıntılar ortaya çıkabilmekte. Ruhi yönden de bir takım sıkıntılar ortaya çıkabilmekte. Din manevi rehber aracılığıyla bu kardeşlerimize, büyüklerimize adeta elini uzatıyor. Huzur evlerinin yapısı hakkında bilgi veriliyor. Yaşlının psikolojik özellikleri nelerdir? Yalnızlık duygusu en başta. Benlik saygısı. Efendim işte ben gençliğimde şöyleydim, böyleydim. Hep o duygularla yaşar ve saygı görmek ister. Bunu da bu saygıyı da göstermek gerekiyor. İşe yarama ihtiyacı. Sen artık yaşlısın. Artık şurada otur, sesini çıkarma vesaire. Bunlar çok son derece kırıcı ifadeler. Bu tavırlardan uzak kalınması gerektiği anlatılıyor. Yaşlılık tabii dinimiz yaşlılara çok önem veriyor. Küçüklerine sevgi, büyüklerine saygı göstermeyen bizden değildir buyruğunu ifade eden sevgili Peygamber Efendimizin ahlakı her Müslümanın şahsında vardır. Bunun dışında kıymetli kitap severler, huzurevi, yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezlerindeki yaşlıların manevi ihtiyaçları neler? Onlara dair bilgiler veriliyor. Evet, görüldüğü üzere Diyanet İşleri Başkanlığımızın Manevi Danışmanlık ve Rehberlik serisinin 10 kitabını bu programımızda bitirmiş oluyoruz.
Gerek cezaevlerine, hastanelere, efendim bağımlılara, efendim kadın konuk evlerine, çocuk evlerine, sevgi evlerine, huzur evlerine, daha şu an sayamadığımız birçok yere başkanlığımız hizmetini sunmakta. Hizmetini sunan personelini de en güzel şekilde kalifiye etmek için bu değerli eserleri bizlerle buluşturmuş. Bu bağlamda bizlere düşen vatandaşlarımıza, muhatap kesimimize dinimizin bu eşsiz mesajını en güzel şekilde verebilmek. Evet, tanıtmış olduğumuz bu eserlerden en güzel şekilde, faydalı şekilde istifade edilmesi temennisiyle hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum.